Biz gireriz be Cemil. Ha. Ver anahtarları sen. Biz gidip bir teftiş edelim dükkanı. Ha?
Üstüne çullanır hepsi. Adını duyarlarsa iki gün bile yaşatmazlar seni.
O zaman adını bilmedikleri biri çıksın karşılarına.
Sendeki bakış var bunda da. Bileği de o kadar iyi mi?
İyi iyi. Bileği de yüreği de iyi. Muayene bittiyse siz oyununuza bakın. Biz de işimize bakalım. Nerede bu amcanın mekanı? Bilmiyor musun?
Yo.
Hayır. Oğlum ben çok cool çıkış yaptım. Sen git soru bari.
Hadi.
Son bir lafım var.
Film seyredelim mi?
Yok, yatacağım.
Yatakta da seyredilir.
Olur. Ne var?
Sen seversin diye bunu aldım.
Aa şahane. Söylerim sana sabah güzel mi diye.
Hı. Bak sana ılık süt getirdim. Hadi hemen iç yat. Yarın yeni okula başlayacaksın.
Hülya teyze.
Efendim?
Mümtaz amca bana bir tane çanta almış. Ama bu çanta böyle biraz şey, çocuk çantası. Burada bir tane çanta var. Ona koyayım mı kitaplarımı?
Hangi çanta?
Bu olur mu? Olmaz. Bu benim Mert'imin çantası.
He.
Çok sever çantasını. Başka çanta istemez ki. Daha çok takacak bunu.
Tamam, affedersin. Mert abi nerede peki?
Hiçbir şey var. İşi var. Gelecek ama.
Ne zaman gelecek?
Bilmem, ben bekliyorum. Ben hep bekliyorum ama gelecek oğlum annesine. Gelince onunla iyi arkadaşlık et, tamam mı?
Olur. Ama o da benimle iyi anlaşsın.
Ya, ya ama o şey şimdi. Yorulmuştur. Yalnız da kalmıştır. Gelince onunla kardeşlik et, tamam mı? Benziyorsun da ha.
Öyle mi? Nerem benziyor?
Sesin böyle kızgın. Çocukluğuma benziyor benim Mert'imin. <laughs> Hoş, o hala çocuk ya. Gelince burada birlikte kardeş kardeş yatarsınız, tamam mı? Ama şimdi sen burada yat. Hadi.
Olur. Ama arada sırada da o yerde yatsın. Sırtım ağrıdı benim burada.
Meliha.
Peki tamam, şimdi istiyorsan yat burada. Ama şimdilik. Mert gelince yatağında yatacak. Şimdilik.
İyi misiniz? Cengiz. Bu kaç? Unuttun mu kuralları? Bu kim?
Kurallar, kurallar.
O açıdan televizyonu göremezsin.
Ama seni görürüm. Kurallara uygun mu? Ne diyorsun Eyşan? İnsan yaşadıklarını unutabilir mi?
Unutabilir.
Çok feci şeyler yaşasa yani. Hiçbir şey olmamış gibi devam edebilir mi?
Edebilir.
Peki orada bir şey bıraktıysa? Çok sevdiği bir şey bıraktıysa orada?
Cengiz.
Çocuğu gibi.
Can orada kalacak.
Ne zamana kadar?
Cengiz, çocuğun dünyası karıştı. Ailem kim, evim neresi, teyzem nerede, bu adam iyi mi kötü mü, on yaşındaki çocuk kaldırır mı bunları?
Ne zamana kadar kalacak orada?
Buradan da apar topar gitmeyeceğimiz netlenene kadar. Her şey yerli yerine oturana kadar.
Burada olduğunu düşünsene şimdi.
Cengiz, düşünmüyor muyum zannediyorsun? Bizden bir aile çıkar mı sence? Onca şeyden sonra, o enkazdan bir aile çıkar mı Cengiz?
Aile olmak öyle bir şey galiba. Aile olmak, ailecek kötü şeylerin üstünü örtebiliyor musun? O zaten.
Ne aile ama. Oğlum asıl babasının ailesinin evinde. Kocam odama giremiyor, kapının eşiğinde.
Ben halimden memnunum.
Öyle mi?
Evet. Bu arada ben Hüseyin.
Ne zamana kadar?
Memnun oldum.
Boku bokuna çizdirdik lan karizmayı. Kumarhaneyle kulüp aynı yermiş, değil mi?
Arada bir kapı var işte. Ön tarafı bar, arka tarafı kumarhane. Ben bile ilk bakışta anladım. Sen niye anlayamadın ki? Ha, yaşlandın ya sen, ondan herhalde.
Ben kendime mukayyetim artık abla. Oltana gelmem.
Of, çok sıkıcısın. Tevfik, şu bar tarafına geçsek ya biraz.
Birazdan kalkarız zaten Şebnem, teftişe geldik.
O kadar emin olma. Abi eğleniyor.
İyi atlattı ama o günden sonra.
Hangi gün?
Hainlerin günü.
Ha, o gün.
İyi atlattı, iyi. O günden sonra hiç Ezel'i üzgün gören var mı? Helal olsun.
Bir şey atlattığı falan yok. Ezel.
Üzgünüm beyler. Gerçekten çok üzgünüm. Daha yeni tanıştık. Böyle bitsin istemezdim. Desem yalan olur. Aynen isterdim.
Tefo. Mekanı iyice belledin mi oğlum, markaları falan?
Beliriz abi, orası kolay.
İyi. Yarın akşama işin var mı?
Belli ki var.
Evet. Var. Ezel. Gidelim.
Haydi iyi akşamlar.
Aynı şehrin içinde iki ayrı şehrin hikayesi saklı. İki şehrin içinde iki adam geziyor. Aslında ne istedikleri onlarda saklı.
Abi. Ben de çıkayım mı seninle yukarı?
Ne yapacağım ben de yukarıda?
E, ortalığı kolaçan ederim falan.
Yok be Tefo, merak etme. Işıklar açık yeter. Ali.
Sabahı buradan alırım.
İyi geceler millet.
Ezel.
Bu son olsun ama. Araba kullanacaksın.